Blok Hmm. Hmm. Robux'unuz mu yok? Beş parasız biri misiniz? O zaman buradaki eleman tam sizliktir. Bak görüyorsun. Lan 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 lan. Bak görüyorsun böyle bir şey karşılıyor seni. Bak yukarı çap bak. Şu V I P var ya. <laughs> Onun çaprazında şöyle bir şey var. Bak. Reklamı izle izle, döndür döndür. Roblingini kap. Tamam mı? Hemen bir tane deneyeceğim gelirse şu. Şey ye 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 bro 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 bro. <clears throat> Evet, çok çok reklam mı izlemek izlememek istiyorsun? Aa bak şurada. Aa görev yap, görev yap. <laughs> Yap görevi. Ah Roblingini. Nasıl mı takaslayacaksın? Bak telefonu açıyorsun. Tamam mı? Sonra telefon. Heh. Şimdi buradan istediğiniz takası değilsin ama Roblox yapın. Bakın. Bu arada en fazla yedi Robux ha. En düşük. Bir yazarsanız gördüğünüz gibi. Hmm, başka neyin anlatacağım ki?